Selamlar, yepyeni bir FIFA 23 videosuyla sizlerleyim. Cuma günü saat 8 ne geldi? OTW promosu yayınlandı. Hemen OTW'de gelen kartlara bakalım. Önce bir görevlerden başlayacağım. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup takip ederseniz beni sevinirim. Öncelikle Richarlison gelmiş görev olarak. Şöyle zaten kartların hani ekstra bir şey değişmiyor. Kendisi gibi geliyor ama upgrade alma olasılığı da Brezilya olduğu için çok daha kolay. İstikrarlı bitirici demiş. Premier Lig oyuncularıyla canlı dostluk maçı kıta bağlantıları özel bir mod gelmiş. Orada 12 maçta gol at diyor. Yani 12 maç kesin oynayacağız. 2 asist var. Premier Lig oyuncularıyla basit bu. 5 tane plase var. Aynı görev değil mi? Aynı alanda yapılıyor. 5 tane plase var. 6 maçı da kazan. Yani 12 maçta gol atıp 6'sını da kazanmamız lazım. Çok aşırı zor değil. Oyun başı grindlanabilir ve Brezilya ve Tottenham'da hani iyi gidebilecek takımlar 2-3 upgrade'de de 86-87'yi görebilir. Şeyi de biliyorsunuz, daha önce bahsettim zaten. OTW kartları milli takımın da galibiyetinde artı bir alma ihtimali var. Böyle bir güzelliği var. Bu açıdan baktığımızda Richarlison yapılabilir gibi duruyor. Ayrıca kendini de inform alma, Tottenham'da 3 maç kazanma ihtimalleri çok yüksek. Hemen şöyle bir gelen kartlara bakalım OTW promosunda. Zaten kartlar şeyin aynısı. Gold kartların aynısı geliyor. Yani özelliklerine bakmamız gerekmiyor ama en azından OTW promosunda gelen kartları görebiliriz burada. Ve de dinamik imajların <laughs> geldiği herhalde ilk kartlar olacak. Lewandowski, Mane. Mane de SL olarak gelmiş. Galiba mevkilerde değişiklikler olabiliyor. OFSLK aynı yerlerde oynuyor. Problem yok. Haaland, Rudiger. Ya burada özellikle bu kartların işte takımlarının win alması ve ülke takımlarının da işte Dünya Kupası'nda olması durumları çok önemli. Onu da söyleyeyim. Di Maria SBC olarak gelmişti. Kesi SBC geldi, az sonra ona da bakacağız. Jesus. Jesus da önemli yine Brezilya'dan dolayı. Nunez. Yani Liverpool'da eğer ki iyi bir form tutturabilirse şu anki kartı bile çok tehlikeli. Kesinlikle kadrolarda kendine yer bulabilir. Schlotterbeck karşıma geldiğinde fena değil. Uzun boylu oyuncuların meta olabileceği bir sezon. O yüzden böyle OTW promosunda oynayabilecek bir kartmış gibi geliyor. Upgrade de alırsa ve 80 hızın üzerine çıkarsa kullanılabilir. Antony tabii ki yani en iyi driblinglerden biri. Brezilya. Buralarda çıksa kadronuza koyabilirsiniz. Ayrıca upgrade'leriyle de inanılmaz bir kart haline gelebilir. Şutu dışında her şey çok iyi. Töşemeni ben çok fazla insanların kadroya koyduğunu görüyorum Töşemeni'yi. Yani nasıl okunduğunu da bilmiyorum ama benim Töşemeni benim için. Bu arkadaş yani hızı düşük gözükse de oyun içerisinde çok yer kaplıyor ve çevikliği de çok kötü değil. Bir iki upgrade ile böyle kadroda yer alabilir diye düşünüyorum. Real Madrid'in durumu ortada. Fransa yani linklerin çok iyi olduğu bir nokta. Richarlison görev olarak geldi. Tolisso yani pek oynayacak bir kartmış gibi hissiyatı vermedi bana ama dengeli, böyle çok ekstra upgrade'ler alır. Böyle 87 falan olursa neden olmasın. Zaten satılamaz falan gelirse OTW kartlarını kesinlikle SBC'lere falan basmayın. Quicksellemeyin. O upgrade'lerle daha sonra kadronuzda yer bulabilir. Adams var. Adams da fena durmayan bir kart, böyle dengeli. Yani MDO gözüküyor ama <laughs> işte şut falan hiç de yok. Pek böyle çok aşırı kullanılacağını sanmıyorum ama işte yüksek yüksek MDO sağ kanat bek oynayabiliyor. Böyle Alternatiflerden dolayı belki oynayabilir. Diğer kartlarda alternatif var mı? Sadece MDO gelmiş. Mesela Antony'de var mı? Yok. Tamam. Benzer şeyler gelmiş. OTW kartları bu şekilde. Herhalde en önemlileri Haaland ve Brezilyalı oyuncular olacaktır. İkisinin, yani o takımların formu çok önemli. Tabii ki Fransa'yı da göz önünde bulundurmamız lazım. Kesi gelmiş. Güzel bir dinamikmiş. Selam veriyor. Kart böyle geçmiş senelerde çok ekstra metaydı biliyorsunuz. Böyle orta sahaya koyduğumuzda özel kartlarını falan çok aşırı top kesebiliyor. Defansif özellikleri zaten çok yüksek gördüğünüz gibi. O yüzden kullanılabilir bir kart. Upgrade alma olasılıkları yüksek. Ülkeden dolayı almasa da Barcelona'dan dolayı alabilir. SBC'ye geldiğimizde de 3 tane SBC istemiş. 83, 84, 85 olarak. Yani çok aşırı pahalı olmasa da yani 84 bir kart için fazla diyoruz ama canlı bir kart için de çok çok ekstra bir şey değil. Eğer ki İspanya linkleri olabilir. Eğer ki bir orta saha ihtiyacınız var, böyle satılamaz ödüller aldınız, satılamaz kartlarınız var, yapabilirsiniz. Ayrıyeten La Liga'da Kesi artı Valverde'nin de POTM alacağı Player of the Month'u gelecek. İkisi de CM olarak bir orta sahayı direkt kapatabilirsiniz. Kötü bir ikili olacağını düşünmüyorum açıkçası. Görevlerde de kimya istemiyor. Sadece rating istiyor bu yeni sistemde biliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Güzel bir ekleme. Bazı kartların artışını engellese de keyifli bir değişiklik olmuş diye düşünüyorum. Ayrıca markete de sanırım promo paketleri geldi. Ben de paketlerimi saklıyorum. Paketlerin de açılışını takip etmek isterseniz Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. FutTorun adresinde. Promosyon olarak şöyle 10, 15 premium altın oyuncu paketi, Mega, böyle bir FIFA 23 başlangıç kiti var. Bunu çok açmanızı tavsiye etmem. Sadece hani kiralık ikon falan kullanırım mantığında gidiyorsanız açabilirsiniz ama 100K'ya asla değmez. Ekstra FP'niz varsa belki, ben kesinlikle açmazdım. Mega paket fena değil. Belki markette de böyle bir düşüş sağlarlar, böyle yatırım fırsatları olabilir. Satılamayan premium altın oyuncu paketi gelmiş bir de. EA bu sene böyle satılamaz paketler getirecek anladığım kadarıyla. Yani çok mantıklı olmasa da bazen promolarda açmak mantıklı olabilir. Onu takip edeceğiz. Moments'larda da eğer ki görevleri, anlar görevlerini yapmadıysanız burada satılabilir bir paket var biliyorsunuz. Çoğu kişi bahsetti zaten. 64 tane yıldızı alınabiliyor. Bir promoda satılabilir bir paketi bedavaya alabiliyorsunuz. 7 tane de nadir atıyor. Şans denenebilir bence. 74'üm var. Ben de onu denemeyi planlıyorum. Umarım OTW promosu sizin için güzel geçer. Bol bol OTW açarsınız diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.